Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P C'de Apex Legends nasıl oynanır videosundan karşınıza bakalım. Yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Öncelikle tabii ki de Nox Player'i yüklemeniz lazım. Nox Player e, emülatör uygulaması kolaydır zaten, indiriyorsunuz. Şu an ekranda gördüğünüz Nox Player'in Multi Drive e, uygulaması. Bunda şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi ben iki üç tane dört tane hesabım var. Bu hesaplardan e, önemlisi size belki Android beş olarak gelebilir. Android beşte sakın denemeyin çünkü en düşük oyunda bilene sıkıntı yaşarsınız. Zaten bu oyunda bilene sıkıntı yaşayabiliyoruz bazen. Buradan emülatör ekle bölümünde Android dokuz altmış dört biti kurmanızı tavsiye ederim. Android yedi altmış dört bit de olabilir ama ben onu da test etmedim açıkçası. Bunu kuruyorsunuz. Ondan sonra zaten burada play tuşuna bastığınız zaman başlıyor zaten. Bir de şurada launcher'ı var ama launcher'ı görmeye gerek yok. Şimdi bunun şöyle bir ayarlarını göstereyim dilerseniz size. Çünkü ilk başta şu ayar gelmeyecek. Çoğu ayarlar otomatik gelecek zaten. E, kontrollere gelelim. Kontrolde özel durum. Ben biraz kenarlara attım tuşları. Gördüğünüz gibi şuna dokunuyorsunuz. Hemen şu ekran büyütmenin hemen altında mouse'um gözüküyor zaten. Buna dokunduğun zaman gördüğünüz gibi tuşlar gö- geliyor. Çoğu tuşlar atanmış geliyor. Onu söyleyeyim. Ee, buradan siz e, dilerseniz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela koşu tu-, koşu tuşu shift tuşuna basınca hızlı koşmaya başlıyor. Onu da söyleyeyim. Bunlar ayarlı geldi. Ben sadece şu noktayla oynadım. Şimdi şu sizde şurada bir yerde olabilir. Şunu dokunuyorsunuz. Bunu geldi. Bu geldikten sonra ben şunları kırk dokuz yaptım ama siz bunu gönül rahatlığınızda ayarlayabilirsiniz hassasiyet ayarınıza göre. Çünkü keskin nişancı silahında biraz hassasiyet ayarı ayarlamak zor ya da keskin nişancı silahına göre hassasiyet ayarı yapılıyorsa eğer P U B G'deki gibi onu yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ortaya dokunduk ya, mouse'un sol klikle dokundum. Ee, bunu seçmeniz için e, mouse'un orta klik tuşu var. Bu orta tuşu var ya, tekerlek dediğimiz. Orta tuşa dokunduğunuz zaman bu şekilde gördüğünüz gibi e, geldi buraya. E, tabii tekerleği yuvarlak, yuvarlak şekilde aşağı doğru çektiğiniz zaman da silahlarda bazı e, silahlar arasında geçiş var galiba. Onu denemedim ama burada bir ile iki ile de geçiş yapabiliyorsunuz zaten. Bunu isterseniz şöyle sıfırlayarak bunları görünmez yapabilirsiniz. Ben e, şöyle yüzde on, yüzde yirmi şu şekilde. Bir dakika, görünmez oldu mu? Olmadı, güzel. Ee, biraz sanki e, üzerinden kaymış gibi gözüküyor ama e, o full ekranda sorun olmayacağını düşünüyorum. Dilerseniz bir oyun atalım. E, Battle Royale'da e, hemen Battle Royale'dan oyna diyelim. E, üçüncü şans diyelim. Biraz üçüncü şans oynayalım. E, şimdi oyun başlasın, oyna. Şimdi oyunda yapmanız gereken, P U B G oynayanlar biliyor zaten. Orta klike basan, bastığın zaman bak mouse kayboldu. Bu ne demek? Bu mouse'un ne tarafa kaydırırsanız o tarafa doğru gitmesini sağlıyor. Tekrar orta klike basınca mouse'unuz gözüküyor. Bunda yüz yirmi F P S yok ama en yüksek ayarları aldım. Onu da göstereyim. Ee, en yüksek ayarlarda kasarsa ayarları düşüreceğim. Sezon bir Prime Time. on dört öldürme. Ee, bize sıfır öldürme yazıyor. Demin ben oynadım da diğer karakterde karakteri değişiyor mu acaba? Demin ki yandaki ayarlardan tuş tuşları dediğim gibi kapatabilirsiniz. Yani sıfıra çektiğiniz zaman o ha, grafik e, gördüğünüz gibi. Ha bir dakika, niye çekmiş bunu? Ben Extreme H D ve Ultra ayarları almak istiyorum. Onayla diyelim. Ee, umarım almıştır. Kardeş.
Siz atlatın işte, yolu biliyorsunuz. Ya da bana verin. Bir tanesini bana verin hadi. Bu az Türk gibi geldi ha. Mikrofonum kapalı, hoparlör açık. Şimdi orta klik aldığınız gibi bakın. Mouse gözükmüyor o, o tekerleğe dokunduğunuz zaman. Ve kontrole geçiyor. Sıkıntı şu an kasmalar başladı.
Round one.
Acayip kasmalar başladı.
Beginning ring countdown.
Ben bu e, grafik şeyini yüksek akıcıya geçeceğim ya da ya. Aslında normali istiyorum ama neyse, normale geçelim. Kardeş daha ne ara indiniz, adam buldunuz. Hassasiyet ayarlarını... Aha. Ee, bir silah bulsak iyi olacak. O dediğim gibi kırk dokuz ayarına göre değişiyor yani. Bir de silah bulabilsek çok iyi olacak. Şu an gerçek oyuncular denk geliyor. İlk başta oyunda sahte oyunculara karşı oynuyorsunuz. Size bir tane bile damage vuramıyor neredeyse o derece. Ee, ben şunu tekrardan hassasiyet e, akıcıya çekmek istiyorum. Akıcı yüksek olsun. Çünkü kasmalar oluyor. Evet, şurada zırh buldum. Şu galiba bir işe yarayacak gibi. Zırhımız var galiba. Otomatik seçmiş. O tırmanık gidiyor. Adamın bir sürü kopyası var. Kafam karışıyor. Benim otomatik silahım da yok hala. Tek sıkıntı hassasiyet ayarlarında sıkıntı var. Onun dışında şu ana kadar X'e basınca ateş etmesi de bir garip. C, ha C kayıyormuş, tamam. X ne? Ha, X bir şey. Bir dakika. Tamam, bir şeyler denedim ama. Şunların ne olduğunu anlamadım ama gelince şöyle bir şeyler oluyor. Şunlar Call of Duty'de değişik sandıklar şeklindeydi. Sonunda bir adam. Sonunda bir adam buldum. Üstüne üstüne gidiyorum. Ya öleceğim ya öldüreceğim. Ha, karşıda. Niye kaçıyorsun ki? Sıktın sıktın kaçıyorsun. Nişan alma hassasiyetinde bir gariplik oluyor ya. Ya bir adam öldüreceğiz. Gel gel. Sen bir gittin. Öbürü nerede? Ya şu nişan alma açılmasa bir yakın mesafe. Ne oluyor? Vallahi ben bir şey anlamadım ne oldu. Şunu bir bitirin. Adam bir şeyler deniyor. Ha, ileride biri var.
Hadi. Ya silah mermisi biteceği zamanı buldu ya. O iki kişi. Garip garip donmalar yaşıyorum. Lan dönsene. Şu an dönmüyor sağ tarafa. Ya böyle saçma şey olamaz ya. Lan elimdeki adamı da çaldınız. Dostum niye kaçıyorsun? Hı? Hı? Ya kaçma oyunu değil bu. Bu yine bir şeyler yapıyor ha. Ha sen indin. Lan insana. Ya benim hakkımda o ya. O kadar vurdum, kilimi çaldırdım. Yardımlı oldu. Aha o kopyaymış. Aha çoğaldı. Lan iki numarama geç. Şu otomatik nişan almayı kapatmak lazım ya. Olmuyor böyle. Lan gerçeğini bir çıkarsana. Bir dakika. Benim gözüm var. Bir salsam acaba. Hah, doğru olan şu. Benden kaçabileceğim sana. Ha? G'le ne var? Hiçbir şeyim yokmuş. Hiç bomba almamışım galiba ben. Onu da ben vurduğumu düşünüyorum. Şöyle bir şarj edeyim kendime. Kullanma için süre veriyor. İşte bu. Sonuncuyu ben aldım galiba. Var sol alanda var ya, iyi savaştık. Sol alana kadar çok sıkıcı gelmişti. Tek şey mouse hassasiyetinde bir sıkıntı var. Onu nasıl çözebiliriz hiçbir fikrim yok yani. Çözebilenler varsa yorumlara yazsın yani. Mouse hassasiyeti çok saçmaladı bazı yerlerde, döneme verdim. üç kere öldürme yaptık, bin yüz hasar verdik. Yani yedi öldürene öldüren kişi kadar hasar verdik. on dört öldüren iyi hasar vermiş, üç bin iki yüz hasar. Evet, seviye üç. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Emülatörde bu şekildeydi oyun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize şunu bir...
Evet, bir, yeni bir karakter daha açtık. Şuna bir bakalım, bu karakter ne, nasıl bir karaktermiş. Burada tesisata girince aslında silahlara bakılabilir. S M G silahlar. Mesela bunun hasarı on birmiş. Taarruz tüfeklerine gelelim. O taarruz tüfeğinde bu on sekiz. on sekiz. En yüksek bu var o zaman. Bu neymiş? Hellock Burs A R. Yani bunu da bulmak e, neresine tanıyacağız? Şurası nok, e, şeylik var. Yuvarlak yuvarlak. Buradan mı tanınır artık bilemeyeceğim. Pompalıda yüz on vuran. Oo, çifte. kırk beş. Bence pompalı oynayan elli dört vuran. Bunu bul, hiç denk gelmedi. yüz dört. Pompalılar çok iyi vuruyor. Şu küçük e, bilene çok iyi vuruyor neredeyse. Şimdi şu kızı bir bakalım. Şimdi burada ne varmış? Sis atıcı. He, böyle sis atar. Daha demir biri öyle bir sis atmıştı herhalde. Oydu o zaman o. Bu da füze yağmuru. Tam anlamadım ama. Hah, tamam, şimdi anlaşıldı. Koşar adım. Biz yer canavarı da hiç kullanmadık değil mi la? Neyse, yavaştan bir videomuzun daha sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.